Evet, şu anda kurbanlık hayvan kaçtı. Evet, şu anda göreceğiniz üzere tarlaya girdi kurbanlık hayvan. Afyon Postası izleyenleri, Çukurköy mevkiindeyiz. Çukur Mahallesi'ndeyiz. Burada bir kurbanlık hayvan kaçmıştı. Biraz önce göstermiştim, şu bölgeye doğru kaçmıştı. Tabi burası ekili alan olduğu için hayvanı bulmakta zorluk yaşandı. Edindiğimiz bilgilere göre kurban sahipleri belediyenin zabıtalarını aradı. Fakat zabıta kurbanlık hayvanı görürseniz bize haber verin gibi bir söylemde bulunmuş. Buradaki vatandaşlar da diyor ki kurbanlık hayvanı zaten biz görsek kendimiz yakalayacağız. Önemli olan sizin gelip burada arazide arayıp uyuşturucu iğneyle bize yardımcı olmanızdı. Fakat belediyeden böyle bir geri dönüş sağlanamadı. Vatandaşlar, kurban sahipleri burada kendi imkanlarıyla yaklaşık bir saat süren çalışmayla burada yakaladılar hayvanı. Kurbanı da burada kesecekler diyelim. Sözü Çukurköy'den noktalayalım. Evet, şu anda Afyonkarahisar'ın Çukurköy mevkiindeyiz. Kurban Bayramı'nın birinci günü ve burada bir kurbanlık hayvan kaçtı. Ekipler ve daha doğrusu kasaplar diyebilirim ve kurban sahipleri kaçan kurbanlığı yakalamak için uzun çaba sarf ediyorlar. Bakın şöyle göstereceğim üzere hayvan tam şu bölgeye doğru kaçtı. İleride de öğrendiğim kadarıyla askeri havalimanı var. O tarafa doğru gitme durumu gibi bir söz konusu var. Şu anda Çukurköy'den aktaracaklarımız bu kadar.
Demin elimizdeyken insan vekaletini verir. Biz boynunu koparırız. Kardeşim, böyle zamanda
Tamam vekaleti geç hadi hemen şey tamam yavaş yavaş.
Kopmuyor hayvan.
Oğlum.
Şimdi.
Arabaya git.